Selam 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 şampiyon takımı, şampiyon taraftar arkadaşlar, ben Gamze Yeşilçay, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Galatasaray, bugün maçımız var. Nereye gidiyoruz? Rams Park'a gidiyoruz. Bir önceki videoda Olimpiyat Stadyumu'na gittik. Biliyorsunuz ki Süper Kupa maçına, Süper Kupa'ya veda ettik. Süper Kupayı kazanamadık. Fenerbahçe bizi iki sıfır yendi maalesef ki. Ee, ben o günden beri, o gün ertesi günü yani hastalandım ve hala tam olarak iyileşemedim. İyileşmeye çalışıyorum. Şu anda bir tık böyle burnum tıkalı, o yüzden kusura bakmayın. Yani o kadar e, yol gittik. dört saatte gittim, iki saatte döndüm. altı saat falan araba kullandım biliyorsunuz. Resmen dağın başındaydı Olimpiyat Stadyumu. Keşke e, gittiğimize değseydi ama olmadı. Hastalandım. Yani hala iyileşemedim. Bugün bir hafta oldu. Halimiz bu şekilde. Her şey Galatasaray için. İşte önümüzdeki maçlara bakacağız. Bugün Gaziantep'te maçımız var. Ben bugün pembe panter oldum. Bakın böyle tatlış bir kulaklık taktım. Ve tatlış bir pembeli kürküm var. Bir önceki maçta bordo kürk giydim. Bugün pembe giyeceğim. Böyle bu şekilde. Haydi gidelim o zaman. Arkadaşlar ben bugün arabamı yıkattırdım. Ve benim genelde arabamı yıkattırdığım gün yağmur yağıyor. Yani bugün havanın soğuk olacağını biliyordum ama hava durumuna tabii ki de baktım. Ondan sonra yıkatmaya götürdüm. Ee, bulutlu görünüyordu. Yağmur görünmüyordu. İstanbul havası işte. Yağmur yağdı. Şu anda e, arabayı kafayı takmıyorum ama gözüm resmen önü göremiyor. Hele bir bakın şuna. Şuna bir bakabilir misiniz arkadaşlar? Göz gözü görmüyor. Dörtleri yakmaya falan düşünüyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah sağ salim stadyuma varırım. Dört haftadır Rams Park'a gidemiyoruz. Biliyorsunuz en son yirmi birinde Kasımpaşa maçı vardı Rams Park'ta. Ondan sonra zaten hep deplasman oldu. Şimdi gidiyoruz. Özledik. Özledik. Gurbetçilere gelsin arkadaşlar. Gurbetçi renktaşlarımıza gelsin. Beni yurt dışından izleyenlere selam olsun. <laughs> Selam, selam, selam. Hayatın anlamı Galatasaray. Geldik arkadaşlar. Allah şükürler olsun bugün çok fazla trafik yoktu. Bir aydır görüşemiyoruz. Ve özledik tabii. Özledik yani. Ay şükür kavuşturana. Ya Rabbi şükür. Bu abi üstüne yağmurluk mu giymiş arkadaşlar? Ben yağmurluk görmek istemiyorum ya. Lütfen. Ben yağmurluğun y'sini bile ne duymak ne de görmek istiyorum. Biliyorsunuz. Dalga konusu olduk biliyorsunuz. Yani artık sinirden gülüyorum. Hatırlamak istemiyorum. Bu abiler de üstüne işte yağmurluk giymişti. Çok da kaliteli değildi de beyaz ama rengi en azından. Kırmızı değildi. Şükür kavuşturana. Oha, Batman'dan gelmiş yetmiş iki. İşte Galatasaray. Yani biz globaliz ya. Sadece Türkiye değil yani arkadaşlar. Globaliz yani. Evet arkadaşlar, stadyuma geldik. Mabedimize geldik. Gördüğünüz gibi benim kombinim bu şekilde. Pembe bir kürkümü giydim. Pembe bir kulaklığımı taktım. Formamı giydim. Önümü çok açmayı düşünmüyorum. Çünkü daha yani daha hastalığımı atlatamadım. Biliyorsunuz Süper Kupa maçında hasta oldum. Hatırlamak istemiyorum. Hemen bir kapı açılış videosu yapalım.
Mabedimiz. Göz geldik zorluklara. Evet arkadaşlar, Hacı Bekir Hollanda'dan bu maça geldi. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İstanbul. Valla nasıl olayım, iyiyim. İstanbul'a geleli iki gün oldu. Az önce bir kapıda polis kontrolünde sıkıntı yaşadım. O da şu sağ olsun. Ama sağ olsun sen kurtarmışsın.
Nasıl kurtardım kanka, nasıl kurtardım hele bir anlat.
İlk kontrolde ben kurtardım. Dışarıdaki polis bana dedi ki sen polis misin dedi. Ben de dedim ki sayılır Mesut komiserim dedim. O da güldü. Tamam geç dedi. İkinci kontrolde sen beni kurtardın şu baklavayla senin için. Ama meğer ki bu maçı beraber bu maçı biz alırsak ha baklava yiyeceğiz. Bir de resim çekmek.
Göster, göster bir baklavayı.
Ben aylardır bunu aylardır al bak.
Baklavayı mı göster? <laughs> Türküsünde.
Hafız Mustafa'nın baklavası.
Arkadaşlar baklavayı görüyorsunuz.
Ya. Az önce aldım buraya gelmeden.
Aynen.
Bunu hayal ettim bir aydır.
İki, bir tane Hacı Bekir'e üç dilim bana değil mi kanka?
İstediğimde yaptım. Tamam sana üç dilim bana bir dilim sırf resimden.
Bana, bana üç dilim.
Sırf Antep'te baklava meşhurdur.
Hacı Bekir'e, Hacı Bekir'e bir dilim kanka. Bunu inşallah kazanalım ve yiyelim ya. Bir kralı geliyor. Geliyor. Kanka baklavalara dikkat et. Davinson Sanchez. Yo, oley, oley, oley. Kanka çek bunu, istemiyorum ya. Çok kötü kokuyor.
Desene, iyi, desene böyle.
Aşağı doğru koy. Çok kötü.
Beni güldür.
Kanka sevmiyorum sigara kokusunu. Kupaların tek sahibi Galatasaray.
Trendyol Süper Lig. Yeniden inanmanın, yeniden kenetlenmenin tam zamanı. Büyük Galatasaray taraftarı. Huzurlarınızda Türkiye'nin tek büyüğü Galatasaray.
Bağıracaksın ha. Her maça gelemiyorsun sen, bağıracaksın.
Bir numara Çakır. Altı numara Davinson. Yedi numara Roland. Kaptanımız dokuz numara Mahmutov. On numara Leroy. On bir numara Gün.
Yürü!
on yedi numara Elmalı. yirmi numara Gündoğan.
İlkay!
kırk iki numara Bardakçı.
Abdülkerim!
elli üç numara Yılmaz. Direktörümüz Buruk.
Okan!
Herkes ayağa, atkılar, bayraklar, şov başlıyor.
Atkımı yukarı bıraktım. Kankamın atkısıyla video çekeceğim. Kanka skor tahmini?
Skor tahmini tahminim üç sıfır, inşallah dört sıfır diyorum. En kötü zar zor alırsa Icardi'nin, yani Bey'in Icardi'nin, o da iki bir olur. Ama olsun.
Hayır.
Canı sağ olsun.
Öyle deme kanka.
E olsun.
Icardi kilolu olmasına rağmen golünü atıyor. Şimdi açık konuşalım. Ondan ötürü inşallah Icardi gol atar kanka. Sporun beşi Galatasaray. Re re re. Ra ra ra. Gastar gastar cim bom bom. Re re re. Ra ra ra. Gastar gastar cim bom bom. Batı'da da kimse ayağa kalkmıyor ya.
Maç başladı.
Bir, iki, üç. Cim bom bom. Cim bom bom. La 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 la. Ah, cim bom bom. La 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 la.
Lay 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 lay.
Oh, cim bom. Haydi bismillah be. Fenerbahçe! Fenerbahçe! İnşallah Barış'a bir şey olmamıştır. Haydi bastır Galatasaray. Sağdan senin kafana top gelse ne yaparsın?
Kafama top gelse geri vururum.
Kanka diye düşün bak, kafana geldi tank diye kanka.
He.
Ne yaparsın kanka, küfür eder misin?
Vuran kişiye bağlı.
Icardi bak bugün senden bir tane gol istiyorum. Allah rızası için Icardi. Bir tane gol at kurban.
Ne? Ondan sonra bizi böyle gönlümüzü yine fethetme. Seni bu kilona rağmen seni çok seviyoruz. Bak seni bu kilona rağmen. Haydi bir Icardi. Haydi bismillah be. Aman e. Vallahi gol sandım. Kanka. Kanka umarım uğurlu geldin he. Eğer ki bak yenilirsek seni yüzünden.
Niye benim yüzümden?
Öyle kanka.
Ben, ben hep uğurlu getirdim. Niye uğursuz getirdim? Bu maçı alacağız. Şu poşette boşuna almadım. Bu maçı ne yapıyoruz? Alacağız.
Sen şampiyonu. Dinlesin Galatasaray. Hadi.
Bir kere de vurun artık ya.
Direkten.
Bu ne artık?
Benim benim olsaydı, benim olsaydı.
Rezalet. Evet. Şampiyon, şampiyon Gaziantep.
Ben buna girmekten maça odaklanamıyorum ya. Kanka benim burnum akıyor.
Benim de akıyorum, ben de ne yapayım böyle yapayım. Ben böyle üfleyip ısıtmak için. Yıllardır öyleyim. Hollanda'da yaşıyorum arkadaşlarım.
Ben bile iyileşemedim kanka. Süper Kupa maçında sen yoktun tabii. Ben altı tanıdım tuttum. Mahvoldum kanka.
Ben de o gün evdeydim, evde seyrediyordum.
Ben hala iyileşemedim. Burnum akıyor, elim buz gibi.
Şöyle Atletico, Atletico, Atletico'ya dayanalım mı?
İnşallah kazanacağız.
Daha çarşamba günü yirmi bir Ocak Atletico maçı.
Ey ya. Kanka aynen. Ben şu adamın, bak bu adamın gol atmasını istiyorum. Bunun gol atmasını istiyorum. Icardi. Büyük taraftarınla yine şampiyon olalım. Saldır. Saldır. Saldır Icardi, haydi Icardi be. Büyük taraftarınla yine şampiyon olalım. Icardi'nin bakışı. Icardi, Icardi, Icardi. Fenerli olsun. Ayağa kalkmaya Fenerli olsun.
Kalkmaya Fenerli olsun.
Şimdi kalktık ya kanka.
Ayağa.
Kanka ayağa kalktık ya. Şimdi şu an Fenerli değiliz kanka. Ayağa kalktığımız için Fenerli değiliz.
Ben, ben zaten Fenerli olmak Kalkmak
Taraftarı için saldırın. Taraftarı için saldırın. Doldur doldur. Bu taraftarı için saldırın.
Hakiki Galatasaraylısın.
Arkadaşlar. Hakiki neyim kanka? <laughs>
Hakiki fanatik Galatasaraylısın. Çorapla beraber.
Çoraplarım, kimse benim Galatasaraylarımı Sorgulamasın lütfen.
Benimki kısa çorap.
Senin çorabına bakayım.
Benimki Yozgat çorabı.
Benim taraftar çorabı kanka.
Kanka bir şey daha söyleyeyim. Ben Yozgat'ın neresinden geliyorum biliyorum.
Boğazlayan.
Boğazlayan. Ha şöyle.
Ben Bitlis.
Sen de bitlisin, Tatvan ikisi. Ben de Yozgat'ın Boğaz.
Bitlisliyim. on üç. on üçün anlamı buradan geliyor. on üç Bitlis plakası yani. Ondan ötürü. Formalarım hep on üç yazıyor. Dakika kırk beş. Ve hala sıfır sıfır. Şu an bu elim sağ hareket ediyor soğuktan. İkinci yarı başladı. Hakan Bacak geldi. Hala sıfır sıfır arkadaşlar. İnşallah ikinci yarı bir sıfır olsun bizim olsun yani. Ben dört sıfır diyorum ama Hacı Bekir kanka afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol. Burası Samiyen. Buradan çıkış yok.
Vatan boş. Şu an burası boş ama Atletico Madrid maçında var ya, İslam olacak İslam. O maç için çok heyecanlıyım. Bir bunu kazansak. Hadi Icardi, Icardi. Ya Allah, nereye atıyorsun ya? Elim böyle kaldı bu arada. Elim böyle kalıyor. Kanka ne yapıyorsun?
Fenerciler gibi tutuyorum kendimi.
Abla sence kaç kaç? Sence kaç kaç alırız maçı?
bir sıfır.
Dakika altmış üç. Ben bir sıfır olsun bizim olsun.
üç bir de atıyoruz.
Ay inşallah ya. İnşallah. Ben bir de dört sıfır falan diyordum. dört sıfır diyordum ben.
Maç başında ben de öyle diyordum ama
Maç başında dört sıfır. Ay, çok kötüyüz. Osimhen lazım.
bir sıfır olsun bizim olsun.
Osimhen lazım değil mi abla? Osimhen'i çok Atletico Madrid maçında. Osimhen burada şov yapacak. İnşallah. Hadi Sale be.
Hadi lan hadi.
Oo, lan vursana onu da ya. Allah'ım çıldıracağım ya. Arkadaşlar inanılmaz soğuk. İnanılmaz. Keşke eldiven taksaydım. Eldiven ya. Ya yine ya, Allah kahretmesin ya. Hadi Icardi, Icardi no. Abi Allah kahretmesin ya. Yemin ederim Allah kahretmesin ya.
Ne oluyor? Niye kızdın? <laughs>
Kanka sinirimden seni vurdum.
Tamam vur, benim kızım kim etti? Ağır insan. Ama abla intikam diyorum. İntikam zaten.
Dakika yetmiş iki gol yedik.
Allah kahretmesin ya. Ne oluyor bize ya? Icardi. Icardi azıcık hareket et, hareket. Azıcık iste, iste. İlk önce istemek başarmanın yarısıdır. Azıcık iste. Sonra gol atacaksın zaten. Kimse ruh yok ya. Dakika kaç ya? Dakika seksen iki, seksen iki. bir sıfır gerideyiz ya. Dakika seksen üç. İki tane, iki tane gol atmamız lazım. Peş peşe ya. Peş peşe iki tane gol ya. Peş peşe lütfen ya. Allah'ım lütfen ne olursun ya Rabbim. Ne olursun ya Rabbim. Peş peşe iki tane gol. Allah rızası için ya. Allah rızası için ya. Haydi. Vursana.
Galatasaray'ımızın golü elli üç numara Yılmaz. Yılmaz. Yılmaz.
İkinci de gelsin. Ne olursun. Bu aciz kulların sesini duy. Bu aciz kulların sesini duy ya Rabbim. Bu aciz
O ikinci gol de geldi. O baklava yiyeceğiz.
İnşallah. İnşallah kanka.
Dakika uzatıldı kardeşim, onu söyleyin ya.
Allah'ım ne olursun, ne olursun ikinci gol ya. Ne olursun Allah'ım ya. Allah'ım ne olursun ya. Allah'ım bu aciz kulların sesini duy ya Rabbim. Allah'ım bu aciz kulların sesini duy.
Karşılaşmanın sonuna en az altı dakika ilave edilmiştir.
Allah'ım ne olursun bu aciz kulların sesini duy ya Rabbim. Ne olursun. Hadi ikinci be, ikinci be.
Hadi hadi hadi.
O, Allah rızası için lütfen ya. Allah'ım ne olursun ya. Puan farkı düşmesin ya. Ya yeter ya. Kendi evimizde puan kaybettik. Kendi evimizde puan kaybettik. Kendi evimizde. Berabere kaldık. Berabere. Icardi, senden bugün bir tane gol istiyordum. Bir tane atsaydı ne olurdu? Sizi güldürecektim. Bir tane. Bir tane atsaydı şu an. Arkadaşlar Hacı Bekir baklava getirdi.
Bak.
Maç sonu yiyecektik.
Boşuna getirmişsin.
Ama gerçekten yiyemedik.
Yazıklar olsun.
Yiyemedik. Keşke Bilseydik böyle ağzımızın tadıyla afiyetle ama nasip olmadı. Kalkıyorum abi. Maalesef ki berabere kaldık. Puan kaybı yaşadık. Keşke Osimhen, Osimhen hiçbir şekilde Afrika'ya gitmeseydi. Osimhen gittiğinden beri resmen biz adam akıllı oynayamadık. Yani yenmek de var, yenilmek de var da. Yani biz birkaç maçtır çok kötüyüz ya. Fenerbahçe maçından sonra zaten geçen hafta bugündü. Bari bugün yenseydik. Neyse, sırada Atletico Madrid maçı var. Allah'ın izniyle o maçı kazanacağız. Allah'ın izniyle yani. Osimhen de yetişiyor o maça. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenip videomu yorum yapmayı unutmayın. Atletico Madrid maçında görüşmek üzere. Bay bay.